Arkadaşlar bisiklet sürme oyununa başladım. Yani bisiklet sürüyorum Allah. Dünyanın en iyi bisiklet sürücüsü benim. Ağaca çarpmıyorum. Oğlum kendime bildiğim kontrol edemiyorum. Çünkü o kadar hızlıyım ki. Birisini çarpacağım herhalde. Çarptım. Ölür onlar oğlum. Yüzde ölmüşlerdir. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Yok abi. Birinci. Sarıyı devirdik. Güzel. Bu arada oyun Play Store'da eğer bu videoya 25 like gelirse bir hafta içinde, tamam mı? Oyunun adını söyleyeceğim. Yorumlarda buluşuruz. 25 like gelirse bir hafta içinde. Bir haftanın süresini geçerse arkadaşlar yani yüklemeyeceğim. Bir haftanın süresini geçerse yani söylemeyeceğim. Ama siz istiyorsanız direkt adını vermeden bisiklet oyunu yazarak bu oyunu bulabilirsiniz. Ama bisiklet oyunlarından bulmanız bu oyunu zor. Muhtemelen bilenleriniz vardır. Böyle birleştiriyoruz bisikletleri. Bunu süreceğim ya. Oyunu hatırlıyorum. Ben bunu oynuyordum çok ama videosunu çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Güzel bir video olur diye düşündüm. Ağaca çarpmayalım bak, ölürüz. Ölmüş. Ölmemiştir o. Ölmemiştir o çarptığımız için. Öldük. Kesinlikle öldük. Niye reklam çıkıyor? Oyunun tek sevmediğim şey reklam çıkması. Ölürsün. Level 1. Oğlum adam. Hadi. Hadi lan. Her şeyi kır. Ulaştık. Rahat ulaştık. Oğlum ya ben dayanamayacağım. Dur ben interneti kapatsak. İnterneti kapatınca video devam edebilir mi lan? İnterneti kapatsak hatırlıyorum ki bu oyun internetsiz olabiliyordu. Dur. Nereden kapatılıyor benimki? Yani Wi-Fi'yi kapat. Şu anda beni duyuyorsunuz. Kutu yaptım öylesine sıralama. Bazen en kötü oyunları siliyorum. Bu oyun bence yani en iyilere koyulabilir. Siz de böyle kutu yapabilirsiniz. Benimki gibi uygulamalarımda. Evet, sana çarpayım. Niye o zaman çarptım? İstemiyorum çocuğa. Yazık oldu yallah. Çok hızlı gidiyoruz ya. Ben tutamıyorum. Bir de tabletten oynuyorum ya. Dik oynanıyor böyle.
Finish, finish, biz de finish. Nasıl lan birinci değiliz? Çarpı kaç? 7. Oo. No, thank you. Kutularımızı açalım. Şunları birleştirelim. 2 oluyor. 2 ile 2'yi birleştirirsek kaç olur? 3 olur. Yeni bisiklet keşfettik. Koş. Bak şunları alıyorsun. 2'ye çeviriyorsun. 4. 4 geliyor. 4 geliyor. 4 hayırlı uğurlu olsun. Yani 4'ü kullanalım. 3 yani 3'ü direkt kullanmak istemiyorum. Bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız 15 like. Oyun adını söylememi istiyorsanız bir hafta içinde 25 like. Ama onun devamı süresiz, sınırsız süre. İster 1 milyon yıl olsun, 15 like gelsin 1 milyon sonra istiyorsanız. Size kalmış like atıp atmamak. Yani kanal düşmeye başlıyor. Like'lar, aboneler lazım. Bu sefer like atıp abone olursanız sevinirim. Ve en azından birden daha iyi. Oha, bende var lan öyle bir şey. Bilet yok mu arkadaşlar bende? Ben bilet almadım mı lan? Oha, onu geçeceğiz mi? Lan bunu geçemem ben. Geçmek imkansız bunu zaten. Öldük. Resetleyebiliyor musunuz? Koşmam lazım. Bak taşlar beni sinir ediyor. Bak buraya söyledim. Oha öldüm. Skip yani çık demek. Çıkalım. Lan 77 öldük lan. Oğlum kesin öldük. Bak reklam çıkmıyor, görüyor musunuz? Skin. Karataş'ı seçelim. Ben buna Karataş diyorum. Adamın, benim onun adı Karataş. Bizim şu anda adamımız adını Karataş.
Oğlum. Yanlışlıkla gidemedik. Aa, ama adamı attık ya, o devrildi. Yazık. Biz niye devrilmiyoruz ki? Birileri bize çarparsa biz de devrilmemiz lazım. Bunu düzeltsinler. Eğer bu oyunun Türk yapımcıları varsa düzeltsinler. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Yeneceğim lan bu sefer seni. Farklı biri de onun kardeşiymiş gibi düştü. Abini yenemedim, seni yenerim. Oğlum çok pis düştü. Bir daha deneyeceğim. Sonra bir daha denemem. Yani bisiklet sürme oyunu çok zevkli bir oyun benim. En sevdiğim oyunlardan birisi. Bu çarpmak imkansız değil mi? Bir şey yok oğlum bunda. Ölüyor hemen de böyle. Yok yok, reklam falan yok, izlemeyeceğim. Dur lan, tekerleği değiştirelim. Ya şöyle. Bu arada o melon diyorum ben ona, kısaltmasın melon. Melonun da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara göre farklı oyunlar deneyeceğim artık. Hep Brawl Stars falan değil. Öldük ya. Lan çok acı verici. Yine başlasak ne kârı var? Zaten tekrar en baştan başlasak da aynı oluyor. Git lan. Git önümden oğlum. Önüme gelirsen işte öyle olur. İnşallah bu elma. Bunlar bottur lan. Oo, lan ağaca takıldık. Üf, öyle bir acı hissetmişimdir ki. Bu arada Roblox açılırsa tabii. Squid Game modunu yaparız. Şimdi hani var ya oyun. Belki kaldırılmazsa, belki kaldırılabilir. Belki istiyorsa artık daha oynanmayacak ki. Kaldırılır belki. Zaten Roblox açılmaz oğlum ya. Bir sene oldu, niye açsın? Yine yalan bir haber Mustafa Sarıgül'den. Ne bileyim, Ankara'da Roblox ofis açmaya karar verdi. Derken 10 çarpı 10. Oğlum Roblox niye bizim ülkede ofis açsın ki? Heh. Play Store'a giremez. Lan. Lan reklam izlemiş gibi oldu galiba. Aa bize o 4 5. Tamam. 2. Ulan bütün paramı harcadım.
Yeni geldi. Dur bir dakika. Bunları birleştir. Birleştir. Tamam. 6 daha 5'i kullanamadan 6 geldi. Şunları açalım da başlayalım. Zaten video hemen gidiyor. Çıkın lan oradan. Tamam, 6'yı kullanacağım. 6. Bu 6. level. Çok hızlı. Ağaçlar çok ya ama sürüyor. Ama dümdüz alan. Burada normalde de bisiklet sürülmez. Lan normal reklam koymuşlar. İyi yapmışlar aslında. Portal var. Lan deliler, portaldan geçsene. Ben geçemedim. Portaldan geçtim. Nerede geçeyim ya? Kapatın hadi gitsin. Ben birinciyim. Hadi. 7. 7. Tamam. Teşekkürler. Bu bize yeter. 31K mı? Nasıl ya? 31 mi? Yani yetmeyecek bence şu an, daha fazla var. Daha fazla var demiştim. Bir tane fazla varmış ama daha daha var dedim. Bir tane vardı. Aha, bir tane daha da geldi. Ne oluyor? Ama bir level bu ne abi? Bari şuradan 3 level bir adam alalım. Bisiklet yani, bisiklete adam dedim az önce. 7 level ve 3 level. Aynen, bir de 1 levelimiz var. Tane de al lan, doldur doldur. Hiç yapmayın. Tamam, siz kalın, sonra onları birleştiririz. Diğer videoda birleştiririm. Bunları diğer videoda da birleştiririz. Şu anda birleştirmemize gerek yok. Dur ya, belki bundan bir bitsin, bakarız ona. Bildiğim kadar hızlı. Oh my god. Aa, vurdum. Yani kim oradan atlar? Ben gelince tabii öleceğim. Oradan atlamayın. Keşke Roblox açılsa. Özledim ya aga. VPN kullananlar şanslı.
Lan bug'a soktu. Finish. Belki yükseltelim, bir bakalım ona, orada karar verelim. Dur alalım. Yok ya, bunları bir videoda bence yapalım. Bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz.